Arkadaşlar, çok komiğime giden <laughs> bir şeyden bahsetmek istiyorum. Sanırım bu oldukça da yaygın bir görüş. Ben mesela Amerika ile ilgili paylaşımlar yaptığımda, bazen benzin fiyatlarından bahsettiğimde şöyle cahilane argümanlarla karşılaşıyorum. Amerika sömürüyor, sömürdüğü için çok zengin. <laughs> Evet, sömürdüğü için çok zengin. Buraya paso petrol akıyor her yerden. Bakın şimdi. İlk önce şu sömürge olayından bahsedeyim. Şimdi büyük balık küçük balığı yutar. Güçlü olan her zaman ezer. Zamanında biz eziyorduk. 500 sene biz ezdik. Şimdi güç Amerika'da. Bana bu arada kimse şunu da anlatmasın. İşte biz gittiğimiz yere medeniyet götürdük, ezmedik bilmem ne filan. Götürdük ayrı da adamlardan vergi aldık. Zorla vergi aldık. Yani bize anlatılan bir tarih var. Bir de onları yabancılardan dinlemek lazım. Ben burada mesela bayağı yaşı 80'in 90'ın üzerinde Yunanlarla karşılaştığımda bana aman Türkler bizi köle yaptı filan dediler. <laughs> Hatta Amerika'ya ilk geldiğimde bir kız arkadaşımın komşusu eski Yunanlı bir çift de dediler, demişler ki Türk olduğumu öğrenince aman onlar bize köle yaptı, uzak dur filan. Şimdi bu ayrı bir konu. Amerika'nın neden güçlü olduğuna gelince hemen size örneklerle anlatayım. Amerika'da petrol ucuz. Çünkü Amerika dünyanın en büyük petrol üreticisi. Evet, yanlış duymadınız. Dünyada en çok petrolü üreten ve tüketen ülke. Amerika'nın günlük petrol üretimi 17 milyon varildir. Buna en yakın Suudi Arabistan 12 milyon varildir. Üçüncü Rusya gelir 11 milyon varildir. Yani dünyada açık arayla en çok petrolü üreten ülke Amerika. Amerika'nın yıllık tüketimi aşağı yukarı 19 milyon varil. Yani 2 milyon varil ithalatı var. Şimdi petrolün ucuz olmasının bir ana sebebi. İki, tabii vergiler de burada az. <laughs> Petrol çünkü ana ihtiyaç olduğu için. Amerika neden zengin? Bir düşün bakalım neden zengin? Mesela beni bu izlediğim bu YouTube'un sahibi hangi ülke? Ya da Instagram'da hayatım muhteşemmiş gibi paylaşımlar yapıyorsun ya. Çok süper hayatım var filan. İşte o paylaşım yaptığın Instagram'ın sahibi hangi ülke? Ya da Facebook. Ya da internette bir şeyler öğrenip biliyormuş gibi hava atıyorsun ya. Google'da aratıyorsun ya. Hani o Google hangi ülkenin acaba? Ya da Microsoft. Ya da sanayiden bahsedelim. Mesela dünyada ilk araba üreten ülke hangisi? Ford.
Jeep hangi ülkenin? Cadillac hangi ülkenin? GMC, General Motors hangi ülkenin? Ram hangi ülkenin? Buick hangi ülkenin? Ya da Tesla hangi ülkenin acaba? Hangi ülke üretiyor bunları? Ya da kullandığım birçok ilaç, dünyanın en büyük ilaç firmaları. Mesela Pfizer. Belki de aşıyı bulacaklar, üzerinde yoğun bir çalışmaları var. Pfizer hangi ülkenin? Amazon, Walmart hangi ülkenin? Dünyanın en büyük bankaları hangi ülkenin? Dünyada herhangi bir ticaret yapıldığı zaman paranın döndüğü bankacılık sistemi hangi ülkede dönüyor? Sen Çin'den bir şey alıyorsun, o para Amerika'ya geliyor. Evet. New York'tan dönüyor. Yani parayı döndüren adam. Ve dünyada ticaretin döndüğü para hangisi? Hangi ülkenin? Enerji satın alıyoruz. Enerji satın aldığım para birimi hangi ülkenin? <laughs> Amerika neden güçlü? Ondan da bahsedeyim. Evet, Amerika dünyanın en büyük ekonomisine sahip çünkü çok güçlü ülke sanayisi var. Mesela bindiğin uçak Boeing hangi ülkenin? Düşündün mü acaba bunları? <laughs> Amerika ayrıca dünyanın en büyük silah üreticisidir. Mesela parasını verip almaya çalıştığımız uçaklar, F-35'ler hangi ülkenin? Hangi ülke üretiyor? Amerika neden güçlü biliyor musunuz? Amerika'nın askeri gücü çok yüksek. Dünyanın en güçlü ordusuna sahip. Çünkü dünyada en çok parayı harcayan ülke. 730 milyar dolar yılda askeri bütçesi vardır. 730 milyar dolar. Buna en yakın Çin 170 milyar dolar. Sonra Rusya filan geliyor 45 milyar dolar. Sonra Fransa geliyor 40 milyar dolar. Arabistan geliyor 50 milyar dolar filan. Yani Amerika'nın peşinden Çin'i, Rusya'yı, Hindistan'ı, Fransa'yı, Suudi Arabistan'ı, Almanya'yı, İtalya'yı, İngiltere'yi topla, Amerika'nın tek başına harcadığı parayı etmiyor. 730 milyar dolar. Gücü olanın borusu öter. Bu kadar basit. Ve gücünü korumak için de her şeyi yaparsın. Yapmak zorundasın da. Biz de İstanbul'u aldığımızda orada kalmadık. Ta Viyana'ya kadar gittik. O zaman güç bizdeydi. Şimdi güç Amerika'da. Ne kadar sürer bilemeyiz. Ama daha uzun bir süre süreceğini ve bizim o gücünü kaybederse o günleri göremeyeceğimizi de açıkça belirteyim. Hadi bakalım. Yani yorum yapmadan önce biraz okumak, burayı biraz geliştirmek lazım. <laughs> Üretimle güç olur, sonra silahla da gücünü yayarsın, gücünün devamlılığını sağlarsın. Bu kadar basit. Görüşmek üzere herkese. Bol şans. <laughs>